Sevgili Peygamberimizin ifadesiyle evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluştur. Ee, Yüce Rabbimizin rızasına uygun bir hayatı daha derli toplu olarak sürdürdüğü Ramazan ayında e, inşallah e, bütün e, inanan müminler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifi doğrultusunda e, kurtuluşa e, erme e, imkanını bulurlar ümidi ve temennisindeyiz. Oruç tutan bir Müslümanın yalandan, yalanla iş yapmaktan, insanlarla kavga etmekten veya başka insanların kendisiyle kavga etmesi halinde ona uymaması ile vücut organlarına da oruç tutturarak bu ibadeti eda etmek durumundadır ki oruçtan beklenilen sevabı elde edebilsin. Yüce Rabbimizin yine farz kılmış olduğu İslam'ın temel ibadetlerinden birisi olan zekatı bu mübarek ayda verme arzusu içerisinde olmaktayız. Hayır sahiplerimiz adeta bir yarış içerisinde bulunmaktalar ve bu yarış içerisinde fakirlere, yoksullara, yoksullara ulaşmaya e, gayret etmektedirler. E, zekatta fakirin hakkı vardır. E, zekatta, zekatın, zekattaki fakirin hakkını verdiğimiz zaman ancak malımızı temiz hale getirmiş oluruz. E, istekle, arzuyla, yani namazımızı, orucumuzu nasıl ki bir zorlama olmadan kendi isteğimizle, arzumuzla Yüce Rabbimizin rızasına ulaşmak maksadıyla yerine getiriyorsak, e, gönül hoşnutluğuyla, e, büyük bir zevkle bunu ortaya koy-, koyuyorsak, e, zekatımızı da aynı şekilde malımızdan bir eksiltme gibi değil, malımızdaki diğer insanların, yoksulun, fakirin hakkını vermek suretiyle daha temiz hale getirmenin e, mutluluğunu, bahtiyarlığını e, yaşamak e, durumundayız. Her ibadet bizi birçok günahlardan arındırmakta, her ibadet bizi Allah'a daha çok yaklaştırmakta ve bu şu bir gerçektir ki insan günahlarla Allah'a ulaşamaz. Dolayısıyla günahlarla cennete giremez, günahlardan arınması lazım. İşte ibadetlerimiz bir taraftan bizleri günahlardan arındırırken bir taraftan da günahlara girmemize engel olan birer kalkan vazifesini görmektedirler. Zekat, sadakayı fıtır, hayırlar bizim cimriliğimizi önleyen hususlardır. Bizi bencil duruma götürecek duyguların çepeçevre etrafımızı saracak cimrilik halkasını, zırhını üzerimize giydirmeyi önleyici olan ilahi tedbirlerdir aynı zamanda. Yani cimrilik insanı cehenneme götürür. Cömertlik insanı cennete götürür hadis-i şerif doğrultusunda. Dolayısıyla e, zekat vermekle, Yüce Rabbimiz zekatı emretmekle bize zaten ikram etmekte. Toplumumuzda fakir varken, aç varken, açıkta varken, Birçok sıkıntılar yaşayan insanlar varken, yarınından endişe eden insanlarımız varken, bizlerin onlardan duyarsız olarak günlerimizi, hayatımızı sürdürmemiz, geçirmemiz elbette ki Yüce Rabbimizin rızasına da uygun düşmeyecektir. Hayır yoluyla insanlara bir takım maddi katkılar ulaşırsa, hiç şüphesiz o toplum içerisinde hırsızlığın, o toplum içerisinde daha farklı bir takım e, olumsuz işlerin yapılması da önlenmiş olacaktır. Yani gasp gibi, hırsızlık gibi, efendim bu ve benzeri şeyler de kendiliğinden ortada, yani kalkmasa bile tamamen en azından azalmış olacaktır. Zekat sadece Müslüman olan fakirlere verilir. Müslüman olmayanlara zekat verilmez. Ama farklı zekatın dışında farklı şekilde yardım yapılabilir. Bu yıl sadakayı fıtır miktarı bilindiği gibi her yıl değişik şekilde miktarlarda hesap edilmekte. Bu yılda nisap miktarına sahip olan kardeşlerimizin dokuz nokta yirmi beş, yani on T L gibi diyebiliriz. Ama bu en doğru olanı, tabi bu asgarisidir. En doğru olanı herkesin kendi yediğinin orta e, durumunu içerisine almasıdır. Yani bu kişi için on da olur. Bazılarının efendim hali vakti durumu daha fazladır. Yani bir kişinin sabah ve akşamlı e, yedi, yediklerinin ortalamasını alması daha sağlıklı olanıdır. İlla on T L sınırdır, yukarısı yoktur gibi bir anlayış değil de asgarisi dokuz nokta yirmi beştir ama yukarısına sınır yoktur. İsteyen kardeşimiz kendi haline, durumuna göre kendi yediklerini değerlendirerek bu miktarı tespit ederek fakirlere, yoksullara her bir şahıs için vermelidir diye düşünüyorum. Yanlışlardan uzak kalma ile ilgili olan yaşantısını sadece Ramazan'la sınırlandırmadan Ramazan'dan sonra da bunu devam ettirmeli. Her ayı bir Ramazan anlayışıyla geçirerek ömrünün, vaktinin kıymetini, bu sermayenin değerini çok iyi bilmelidir. Çünkü geri dönüşü olmayan bir sermayeyi biz tüketmekteyiz.